Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kemer yapımını paylaşmak istiyorum. Şortlarda, pantolonlarda, elbiselerde, eteklerde kullanacağımız çok şık görünümlü tığda sepet örgüyü paylaşmak istiyorum. Öncelikle böyle kemer tokalarımıza büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor tabi. Sık iğne olarak bir tarafı beşli, altılı, yedili nasıl denk geliyorsa bu şekilde makrome ipimizden veya kağıt ipten yapıyoruz arkadaşlar. 3,5 numaralı tığ kullanıyoruz bunun için. Sık iğneyi ipimizi bu şekilde attıktan sonra beşli oldu bunda, diğerinde altılı oldu. Bir zincir çekerekten dönüyoruz. Arkayı da tekrar sık iğne yaptıktan sonra uzun V'lerin üzerine kısa, yani sık iğne, diğer kısa olan sık iğnenin altından bataraktan uzun V şeklinde örgümüzü yapıyoruz. Bu şekilde sık iğne, gelecek olan uzun V içinde bir alta batıyorum. Tekrar sık iğne, tekrar alt kısmı bataraktan sık iğnemizi bu şekilde yapıyorum. Makrome ipimizde de güzel oldu. Kağıt ipimizde de güzel oldu. Hazır iplerle de olabilir arkadaşlar. Evinizde, elinizde ipiniz tercihi size bağlı kalan bir şey tabii ki de. Önde ve arkada aynı işlemi yaparaktan bel ölçümüze göre devam ediyoruz bu şekilde. Bir başka kemerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Demirlerle, demir halkalarla bu şekilde iki uçları birleştirebiliyoruz. Bu da çok şık görüntüsü oluyor. İyi günlerde, sağlıklı günlerde takmamız dileğiyle bir kemerimizin daha sonuna geldik bu şekilde. Kemerimiz biter arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler inşallah.